Merhaba, ben 1-11-99 girişliyim arkadaşlar. Öncesinde tabii ki çalışıyordum. Fakat belki 99 depreminden dolayı, belki deneme süresinden dolayı, belki de işverenimin SGK girişimi geç yapmasından dolayı bu EYT piyangosundan faydalanamadım. İlk önce azınlık olduğumu, yalnız olduğumu düşünüyordum ve hukuksal yollara başvurdum, dava açtım. Ama arkadaşlar hukuk yolları da bize kilitli. Bu yollar da, bu kapılar da bize kapanmış. O yüzden maddi çarpı 2, manevi çarpı <laughs> 10 daha çok hüsrana uğruyorsunuz. O yüzden dava açmanızı tavsiye etmiyorum. Ematder ailesiyle tanıştım. İyi ki tanıştım. Onların sayesinde vicdanlı vekilleri sesimizi duyurduk. Şu an bizi herkes, bu mağduriyeti herkes biliyor. Zaten bu mağduriyeti görmemek imkansız bir şey. Yani böyle bir adaletsizlik yok. EYT yasası çıktı ve 8 Eylül 99 sonrasını uçuruma ittiler. Bizi bir çıkmaza soktular. O yüzden bu durumun bir an önce düzeltilmesini istiyorum. Adalet istiyorum. Hakkımı istiyorum.
Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu.